Kırmızı Oda. Bu hayatta en çok seni sevdim. En çok sana naz yaptım. Sana kırıldım. En çok seninle tartıştım. Benden her gidişinde eksildim. Biraz daha savruldum. Kaç parçaya bölündüğümün hesabını bile tutamıyorum artık. Ve sol yanım acıdığında en çok ne geliyor aklıma biliyor musun? Kırmızı Oda. Nedense el alem ne der diye yaşadınız. Ve hep bir karanlığa mahkum ettiniz beni. Bir bilsen artık resimlerim nasıl solgun, nasıl eksik. Yüreğimi en çok dağlayan aile fotoğraflarını bir bir ateşe attım. Siyah beyaz bir gün ışığı vuruyor eskiden kalma tozlu karelere. Kabul etmek istemesem de en iyi bildiğin şeyi yaptım. Sevdin beni biliyorum. Biliyorum, sevdin. Ama kanatlarım hiçbir zaman uzamadı benim. Aynı yerden kırıldı. Aynı yerden kanadım hep. Yaralarımı sarmayı belki de çok kez hayal ettim. Sınırları zorlamak istedim. Ama sonra el alem ne der diye bana doğru gelmek isterken hep geri adım attım. Sana yakın olmak isterken beni hep uzağına attın. Bilmeden aynalara küstürdün. Ben dayanamazken seni kaybetme düşüncesine, sen gözlerime düşen gölgeyi bile görmedin. Beni görmeni ne çok istedim. Kabullenmeni, beni olduğum gibi, olduğum gibi. Keşke, keşke sadece bir isimden ibaret olmasaydın hayatımda. Keşke.